Aracımız Fiat Egea Easy Paket 2021 model. Aracımıza hız sabitleme, cruise kontrol montaj yaptık. Hem hız sabitleme hem limitleme olarak çalışmaktadır. Şu an hız sabitleme cruise kontrolümüzü açtık. Şu an kapattık. Şu an limitleme konumunu aldık. Şu an limitlemeyi kapattık. Müşterimize hayırlı olsun. Artı olarak aracımızda görüşme yapmak için Bluetooth'umuz vardı ama müzik dinlemek için Bluetooth'umuz yoktu. AUX kodlamasını yapıp modülümüzü montajladığımızda şu şekilde herhangi bir kablo bağlamadan müşterimiz müzik dinleyebilecek. Kesinlikle takılma donma yapmaz. Ses kalitemiz.
It's me. Open the door, you gotta give back my heart, back my.